Bugün 23 Nisan 2023. Öncelikle ülkemiz çocuklarının ve dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Ay İkizler Burcu'nda seyrine devam ediyor. İletişim, seyahat ve organizasyon trafiği hızlanabilir. Eski dostlar ve arkadaşlarla görüşmeler veya karşılaşmalar yaşanabilir. Merkür Retro'da olduğu için herkesle olumlu dil kalıplarıyla iletişim içerisinde olmaya özen göstermeliyiz. 15.43'te Ay-Venüs kavuşumu gerçekleşiyor. İlişkilerde ve maddi konularda güzel gelişmeler yaşayabiliriz. Sevdiklerimizle uyum ve ahenk içerisinde görüşebilir ve güzel zaman geçirebiliriz. Bununla beraber gereksiz para harcamaktan sakınmalıyız. Güneşin Kuzey Ay düğümü ile kavuşumu bizleri geleceğe taşıyabilecek olumlu iletişimlerin kurulmasına etki edebilir. Bununla beraber Ayın Lilith'le sekstil açısı ve şans noktası ile karşıtlığı kıskançlık ve intikam duygularını arttırabilir. Özellikle de partnerler arasında oluşan bir sadakatsizlik söz konusuysa. Merkür-Mars sekstil açısı iletişimde cesaret verebilir. Söylemek istediklerimizi karşı tarafa aktarabiliriz. Yumuşak ifadelerle, güzellikle muhataplarımızla iletişime geçmeliyiz. Böyle olursa sürpriz ve güzel gelişmeler yaşayabiliriz. Tüm ilişkilerimde uyum ve ahenk içerisindeyim. Sevgi duygusuyla yaşıyorum. Olumlamasını yapabilir. Ya Vedud Esma terkibini 2000 kere, en azından 400 kere zikredebiliriz.